Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Pegaxy'nin ücretsiz oynanışından bahsedeceğim. Oyunda at elde etmenin 3 ayrı yolu var. Birincisi direkt satın almak, ikincisi parayla kiralamak, üçüncüsü ise ücretsiz kiralamak. Bizi ilgilendiren bölüm burası arkadaşlar. Ücretsiz atı share profit bölümünden kiralıyoruz. Burada gördüğünüz yüzdelik rakamlar var. Bunlar at sahibinin belirlediği rakamlar. Yani bu bizim aslında kiralayan kişinin yüzdelik kazanç oranı arkadaşlar. Mesela bir oyun kazandığımızda burada %10 yazıyor. Yani karın %10'u bizim, kazancın %10'u bizim. Mesela 100 coin kazanacaksak %10'unu biz alıyoruz. %90'ı at sahibine gidiyor. Yani kiraladığınız atın yüzdeliği ne kadar yüksekse kazancınız o kadar yüksek olur. Kazancınız dediğimden yanlış anlamayın, kazanma oranı değil, kazandığınız coin'in size düşen pay miktarından bahsediyorum. O yüzden kiralarken yüzdeliği daha yüksek atları kiralamaya çalışın. Ancak bu düşünceyle tabii ki ilerleyen birçok insan var. Yani kiralamanız daha çok zor olabilir. Bildiğim kadarıyla aynı anda 3 at kiralayabiliyoruz. Oyunda oyunu oynamaktan ziyade kiralamak sistemi daha zor arkadaşlar. Bugün 2 adet at kiraladım. Öncelikle videosunu izleyelim. Daha sonra nasıl kiraladığımdan bahsedeceğim. Sizlere at kiralamak için kendim kullandığım stratejiden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle Share Profit'e giriyoruz. Şu iki yere sırayla tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra Alt GR tuşuna basıp yön tuşlarına basıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi mouse'la yaptığım komutu yön tuşlarıyla yapıyorum. Bu şekilde fare imlecimi direkt kiralama butonunun üzerine çekebiliyorum. Bu şekilde daha çabuk kiralıyorum. Farklı olarak kendim kullanmasam da bir eklenti yardımıyla captcha sorusunu ortadan kaldırıyorlar. Bunu Buster Captcha Solver for Humans adlı eklentiyle yapıyorlar. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi dilerseniz hesaplama kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle hesabın %100'ünü veremem ancak varsayımlarla ilerleyebilirim. Çünkü hesap çok değişken. Bunun sebebi kiraladığınız at miktarı, kiraladığınız atın yüzdeliği ve coin'in değeri ve sizin şansınıza bağlı olarak hesabınız değişmekte arkadaşlar.
O yüzden ortalama bir hesap yapacağız. Burada görmüş olduğunuz rakam bir yarıştaki verilen coin miktarı. Bu rakam 3'e bölünüyor. Birinci, ikinci, üçüncü olarak. Birinciye 105, ikinciye 44, üçüncüye 26. Videonun başında da belirttiğim gibi bizim kiraladığımız atın yüzdelik miktarına göre biz o kadar coin kazanıyoruz. Yapılan bir veriye göre ortalama 4 maçta bir ilk 3'e girebildiğimiz söyleniyor. Ancak bu değişken, arka arkaya birinci olduğum da oldu. 6-7 maçta hiç ilk 3'e giremediğim de oldu. Ancak ortalamasını alırsak 4'te 1 oranıyla ilerlersek arkadaşlar 4'te 1 8'de 2 yapar. Yani 2 kere birinci, 2 kere ikinci, 3 kere ikinci. 8, 16, 24. Yani 24 saatte her birini 2 kere kazanma şansımız var. O yüzden direkt 175'i 2 ile çarpıyorum. Ya dediğim gibi bu hesaplar %100 değil. Evet, bunu 2 ile çarpınca 350 çıktı. Atı da %10'luk aldığımızı varsayalım. Onu da hesaplayalım hemen. 315 çıktı burası. 350 eksi 315 35 çıkıyor. Yani bir atın bize günlük kazancı 35 coin arkadaşlar. 3 at kiraladığımızda ise çarpı 3 diyelim 105 yapar. Yani 3 atın %10'luk 3 atın bize günlük kazandırdığı 105 coin. 105 coin'in şu anki değerine bakalım. Evet, 0 0 0 7 çarpı 105 diyelim. Gördüğünüz üzere gündelik 1 dolara yakın bir para çıkıyor. Tabi bu atı %50'ni ne kadar yüksek yakalarsanız, mesela %20 yakalarsanız 2 dolara yakın para kazanırsınız. Yani uğraşıp uğraşmamak size kalmış. Kesinlikle %10'un altındaki atlara pek bulaşmamanızı tavsiye ederim. Çünkü getirisi çok düşük olur. 50 cent falan olur. Zaten bugün kiralarken ki harcadığım fee ücretine baktım. O da şurada. Yani 7 cent falan aslında para değil ama yani uğraşınıza değmeyebilir. Çünkü at kiralama gerçekten çok kolay değil. Bazen birkaç saatinizi de alabilir. Aşağı yukarı bir fikir oluşturmak amacıyla hesaplamayı ve videoyu çektim arkadaşlar. Eğer at kiralarken daha güzel metotlarınız varsa bizimle paylaşmak isterseniz yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Çeşitli whitelist ve airdroplardan zamanında haberdar olmak için hepinizi Discord kanalıma bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.